Herkese merhaba arkadaşlar. Haz Veren Yemekler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere atom kurabiyesi tarifini vereceğim. Malzemelerimiz şöyle. Şöyle 100 gram tereyağım var. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Bir adet yumurta. Şöyle bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bir bardak pudra şekeri. Şöyle kuru meyvelerim var, kayısı ve incir. Siz isteğinize göre çok veya az koyabilirsiniz ama şöyle bir çay bardağı olmaları yeterli oluyor. Böyle bir çay bardağı kayısı, bir çay bardağı incir. Aynı şekilde ceviz ve fındık, bir de kuş üzümü var. Onları da aynı ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı damla çikolatam var. Bunları da ekledikten sonra şöyle elimle karıştıracağım. Şöyle kıvamı sert olmasın diye ben öncelikle bu malzemelerimi koydum. Sonra unumu ilave edeceğim. Şimdi bir bardak öncelikle un ekliyorum. Şöyle üzerine bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu boşaltıyorum. Evet, bunları şimdi elimle karıştırıyorum. Şöyle bir bardak yine un ilave edeceğim. Evet, unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Tam kıvamını yakalayabilmek için. Şöyle 3. bardak unumu da ekliyorum. Bir yarım bardak daha un ekleyeceğim.
Şöyle 3,5 bardak un kullandım. Kuru malzemeler içinde olduğu için şöyle bir hamur oluyor ama şu şekilde kıvam vereceğimiz için şekil vereceğiz. Tepsimize dizeceğiz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlar yapıyorum. Şöyle elimle bastırıp tepsime diziyorum. Gerçekten çok kolay, çok lezzetli, çok besleyici bir kurabiye. Adı üstünde atom kurabiye. Özellikle çocuklar için çok muhteşem bir besleyici kurabiye olacak. Yani siz evde elinizdeki malzemelerle, evde ne varsa kuru meyvelerle yapabileceğiniz bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır, şekil verdim. Şimdi şöyle birkaç adet tepsiye sığmadı. Tart kalıbına aldım. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınımda bir 15-20 dakika içinde pişecektir. Şimdi fırınıma atıyorum. Kurabiyelerim çıktı fırından. Şöyle çok güzel kızardılar. Bakın. Öncelikle şöyle içini de göstermek istiyorum size. Şöyle gerçekten içim meyve dolu. Çok güzel. Çok şahane oldular. Mutlaka şöyle servis tabağıma da alayım. Evet, kurabiyelerim hazır. Eğer ki videomun sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.